Aygaz Otogaz.
Herkese merhabalar, ben Mehmet Berberoğlu. Otokafalar YouTube kanalının sahibi ve kurucusuyum. Aslında bir sanayiciyim fakat Otokafalar'a yaklaşık bir buçuk sene önce tam pandeminin ortalarında başladım. Kendi işimde e, seyahat kısıtlamaları yüzünden hiçbir seyahate çıkamıyordum ve işleri takip edemiyorduk. Bu yüzden de Otokafalar kanalını kurdum. YouTube'a önce bir iki video atmaya başladım. Daha sonra çok fazla destek ve izlenme gördük. Yani tesadüfen oldu aslında. Ve daha sonra bunu daha profesyonel bir şekilde devam ettirmeye karar verdik. Bizim kanalımız genelde süper arabalar ve hiper arabalar üstüne. Genelde işte performansı çok yüksek olan otomobiller veya çok kolay bulunamayan bu otomobillerin genelde hikayelerini e, ve tarihlerini anlatıyoruz. Yani neden bir Bugatti Bugatti oldu? Niçin Bugatti'nin bugünkü otomobilleri bu değeri görüyor? Veya işte bir Ferrari'nin hikayesi nedir? Kim kurmuştur? Nereden gelmiştir? Mesela dünyada yüz tane olan, dünyada elli tane olan otomobilleri gidip yurt dışında ve yerinde de inceliyoruz. Ve o gün test ettiğimiz arabanın performansı nelerdir? Bunlara eğiliyoruz genelde. İzleyiciye daha çok bir arabanın kapısı nasıl açılır, nasıl kapanırdan çok o otomobilin e, hissiyatını ve o otomobilin deneyimini izleyiciye sunmaya çalışıyoruz. L P G günümüzde ekonomi itibariyle ve çevrecilik konusunda çok daha avantajlı olduğu için üst segment arabalarda da artık çok fazla dönüşüm yaşanmaya başladı. yüzde seksen daha az azot dioksit salınımından bahsediyoruz. Bunun dışında karbondioksit salınımı normal benzine göre daha düşük. Yani bir kere çok çevreci bir alternatif L P G. Yani elektrikli otomobillerin de çevrecilik konusunda tamam tabii ki sıfır salınım olmasına rağmen o pillerin de bir üretiminde ortaya çıkan bir karbon ayak izi var. Yani şu anda L P G'nin bulunduğu nokta aslında e, elektriklilerin fiyatlarını da göz önüne aldığınız zaman çok daha mantıklı olmuş durumda. Şimdi günümüzün ekonomisini düşündüğünüz zaman benzine ve akaryakıta her gün gelen zamlarda L P G'yi karşılaştırdığınız zaman L P G yüzde elli daha uygun fiyata geliyor ve bu da bana sorarsanız çok büyük bir avantaj. Döviz kurlarının gittiği yerde, akaryakıtın gittiği yerde L P G daha da cazip hale gelecektir. Çünkü dönüştürmek de tamam bir maliyet ama e, matematiğine girdiğiniz zaman için çok doğru bir yatırım haline geliyor bunu yaptığınız zaman. Bu çok daha fazla da artacaktır.
Tabii ki bir kere herkes performans arıyor. Ee, özellikle bizim Türkiye gibi ülkelerde motorlar ufalıyor fakat genç kitle çok fazla olduğu için insanlar performans istiyorlar. İkincisi güvenilirlik, e, sürdürülebilirlik e, ve de artık görünüşe de bence çok fazla önem vermeye başladılar. Yani günümüz otomobillerinde bütün bu bir paket halinde düşünmek lazım diye düşünüyorum. Biz Otokafalar kanalında hiç L P G'li araç test etmedik. Genelde hep e, performansı yüksek veya az bulunabilir araçları test ediyoruz. Ve genelde L P G'de soru işareti işte performans kaybı olur mu L P G'ye döndüğümüz zaman e, gibi soru işaretleri oluyor. L P G'de bir performans kaybı olmuyor. Hatta markalarda e, özellikle Türkiye'de mesela beş adet marka direkt fabrika çıkışı L P G'li otomobil satıyorlar. Bu da e, markanın L P G'ye ne kadar güvendiğini gösteriyor ve L P G'nin performansı bence etkilemediğini gösteriyor. Bugünkü sohbetimizde yakıt ekonomisinden çok fazla bahsettik. Fakat günümüz ekonomisi ve günümüz şartlarında otomobil almak iyice zorlaştı. O yüzden otomobillerimizi sevelim, onlara çok iyi bakalım. Çünkü onların uzun ömürlere ihtiyaçları var. Doğru markaları seçelim.
Aygaz Otogaz.